Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için herkesin kolaylıkla hazırlayabileceği inanılmaz lezzetli, gerçekten çok güzel bir patatesli baget tarifini hazırladım. Mutlaka gönül rahatlığıyla yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim lezzetini sizler de çok beğeneceksiniz. Ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Tarifime bagetlerin marinesini hazırlamakla başlıyorum. Uygun bir kasenin içine yarım çay bardağı sıvı yağ ve zeytinyağı karışık koyuyorum. E, dilerseniz sadece sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı yoğurt. Baharat olarak bir buçuk tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı köri, kekik, pul biber ve karabiber ilave ediyorum. Şöyle rendelenmiş iki diş sarımsağı da ekliyorum. Bir dolu tatlı kaşığı biber ve domates salçası karışık kullanıyorum. Salçayı da yine istediğiniz gibi sadece domates salçasını kullanarak da sosunuzu hazırlayabilirsiniz. Çırpıcı yardımıyla sosumu güzelce karıştırıyorum. Burada sevdiğiniz baharatlar varsa ekleme yapabilirsiniz veya sevmediğiniz baharatlar varsa çıkartarak sosunuzu hazırlayabilirsiniz. Hazırladığım sosun içine temizleyip yıkadığım yedi adet tavuk baget koyuyorum ve bagetleri güzelce sosa bulayacağım. Ben bu sefer bagetlerin derisini çıkartarak kullanıyorum ama dilerseniz hiç derisini soymadan da hazırlayabilirsiniz. İyice sosa buladıktan sonra hemen tavaya dizeceğim. Sizin vaktiniz varsa mutlaka bir iki saat buzdolabında dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. O şekilde çok daha lezzetli olacak ama benim vaktim olmadığı için hemen pişireceğim. Bagetleri pişireceğim tavanın içine yarım ay şeklinde doğradığım bir baş kuru soğanı koyarak her tarafa eşit bir şekilde yaymaya çalışalım. Ve sosladığım bagetleri soğanların üzerine diziyorum. Bu aşamada isteğe bağlı elma dilimi şeklinde doğradığım bir adet büyük patatesi şöyle bagetlerin aralarına koyuyorum. E, kalan sosa patatesi iyice buladım. O şekilde kullanıyorum. Şöyle aralarına sıkıştıralım. Ve son olarak kasenin dibinde kalan sosu da e, bagetlerin üzerine boşaltıp daha sonra ocağa alacağım. Yemeğimi ocağa aldım. Şimdi tavanın kapağını kapatacağım ve bu şekilde kaynayıncaya kadar yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra ocağımı kısık ateşe alacağım ve kısık ateşte arada kontrol ederek yemeğimi güzelce pişireceğim.
Yemeğim kaynamaya başladı. Hemen ocağımı kısık ateşe alıyorum ve yapışmasın diye şöyle bagetleri arada yerinden oynatmayı da ihmal etmeyelim. E, yemeğimizin pişmeyeceğini düşünmeyin. İnanın e, çok çok güzel bir şekilde pişiyor ve inanılmaz lezzetli oluyor. E, mutlaka bu şekilde yapıp denemenizi öneriyorum. Tavanın kapağını kapatıp tekrardan kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. E, ve en son pişmeye yakın içine birkaç tane de yeşil biber ekleyeceğim. Yemeğim neredeyse pişti. Şimdi bagetleri diğer tarafa çevireceğim. Diğer tarafını da aynı şekilde güzelce kızarmasını sağlayacağım. Daha sonra ocaktan alıp servis edeceğim. Neredeyse pişti zaten. Patatesler de gayet güzel bir şekilde yumuşadı. Bagetleri dağıtmadan dikkatlice çeviriyorum. Bakın altı gayet güzel bir şekilde kızarmış. Bagetleri ters çevirdim. Bu aşamada isteğe bağlı içine iki adet yeşil biberi de koyuyorum. Biberler yanmasın diye ilk başta koymayı tercih etmedim. Şöyle aralarına koyarak birkaç dakika daha bu şekilde kısık ateşte pişirip daha sonra ocaktan alacağım. Tavanın kapağını kapatıp bu şekilde yaklaşık bir on dakika daha pişirip daha sonra kıvamını da sizlerle paylaşacağım. Ve yemeğim pişti, mis gibi de kokuyor. Hemen ocağımı kapatıp kıvamında sizlerle paylaşıyorum. İnanın e, muhteşem bir tarif. Mutlaka gönül rahatlığıyla yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. E, dilerseniz ocakta pişirmek yerine aynı şekilde hazırlayıp fırında da pişirebilirsiniz. E, ama bu şekilde bir defada olsa şans vermenizi tavsiye ediyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. Bakın. Daha önce de belirttiğim gibi pişmeyeceğini düşünmeyin. İnanılmaz güzel bir şekilde pişiyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Gönül rahatlığıyla yapıp denemenizi öneriyorum. Eminim lezzetini sizler de çok beğeneceksiniz. Bakın gayet güzel bir şekilde pişmiş. Patatesler de lokum gibi çok güzel pişmiş. Umarım sizler de bu lezzetli ve pratik tarifi yapar ve beğenirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.